ZÜLKARNEYN, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinin seksen üç doksan sekizinci ayetleri arasında anlatılan, adaleti, gücü ve bilgeliğiyle öne çıkan büyük bir hükümdardır. İsminin anlamı iki boynuzlu veya iki zamanın kutbun sahibi şeklindedir. Bu ad, onun hem doğuya hem batıya hükmettiğini ya da iki büyük güç dönemini yaşadığını simgeler. Zülkarneyn'in kimliği kesin olarak bilinmemekle birlikte, hem İslam alimleri hem de tarihçiler onun bir peygamber mi yoksa güçlü bir kral mı olduğu konusunda farklı görüşler ileri sürmüştür. Kur'an'daki anlatı Kehf suresinde Zülkarneyn'den bahsedilirken, onun Allah tarafından güç, iktidar ve ilim ile desteklendiği vurgulanır. Allah ona her şey için bir yol verdiğini buyurur. Bu ifade Zülkarneyn'in hem askeri hem siyasi hem de teknolojik anlamda üstün bir bilgiye sahip olduğunu gösterir. Kur'an'da üç büyük seferinden bahsedilir. bir. Batıya yaptığı sefer. Zülkarneyn batıya gittiğinde güneşin battığı yere ulaştı ifadesi geçer. Orada deniz veya büyük bir bataklık gibi bir alanda güneşin batışını gözlemlediği anlatılır. Bu bölgede zulme uğramış bir halkla karşılaşır. Allah ona ister cezalandır ister onlara iyilik et diye buyurur. Zülkarneyn adaletli davranır, kötülük yapanları cezalandıracağını, iyi davrananlara ise ödül vereceğini söyler. Bu, onun güçlü ama merhametli bir lider olduğunu gösterir. iki. Doğuya yaptığı sefer. Daha sonra doğuya gider. Burada güneşten korunmak için barınakları olmayan bir toplulukla karşılaşır. Bu insanlar medeniyet bakımından geri kalmıştır. Zülkarneyn onlara zarar vermez, her toplumu kendi koşullarına göre değerlendirir. Bu onun kültürel farklılıklara saygılı bir yönetici olduğunu gösterir. üç. Yecuc ve Mecuc kavmine. Zülkarneyn'in en bilinen olayı, Yecuc ve Mecuc adlı bozguncu kavimlerle ilgilidir. İki dağ arasındaki bir bölgeye ulaştığında oradaki halk ondan yardım ister. Yecuc ve Mecuc sürekli saldırılar yapan ve yeryüzünde fesat çıkaran bir topluluktur. Halk, Zülkarneyn'den kendilerini koruyacak bir set yapmasını ister. Zülkarneyn, Allah'ın verdiği güç ve bilgiyle demir ve bakırı eritip karıştırarak muazzam bir set inşa eder. Bu set o kavimleri dışarıda tutar. Ancak Kur'an'da belirtildiğine göre kıyamet yaklaşınca bu set yıkılacak ve Yecuc ile Mecuc yeniden yeryüzüne yayılacaktır. Zülkarneyn'in kimliği üzerine görüşler. Zülkarneyn'in kimliği tarih boyunca farklı yorumlara konu olmuştur. Büyük İskender, Makedonyalı Alexander olduğu görüşü, erken dönemlerde bazı Müslüman bilginler tarafından ileri sürülmüştür. Bu düşüncenin nedeni, İskender'in de doğu ve batıya seferler yapmış olmasıdır. Ancak İskender'in putperest bir hükümdar olması ve Allah'a iman etmemesi sebebiyle bu görüş zayıf görülür.
Pers hükümdarı Kirus'un olduğu görüşü modern dönemde daha fazla kabul görmüştür. Kiros hem doğuya hem batıya sefer yapmış, adaletli bir yönetici olarak tanınmış ve Babil tutsaklarını serbest bırakmıştır. Bu özellikleri Kur'an'daki Zülkarneyn anlatısına oldukça benzemektedir. Bazı yorumcular ise Zülkarneyn'in kimliğinin bilinmemesinin bilinçli bir durum olduğunu, Kur'an'ın asıl amacının tarihi kimliği değil, verdiği ahlaki ve manevi mesajları ön plana çıkarmak olduğunu söyler. Zülkarneyn'in kişiliği ve özellikleri. Zülkarneyn, Kur'an'da örnek bir yönetici modeli olarak sunulur. Adaletlidir, gücünü zulüm için değil, doğruluk için kullanır. İnanç sahibidir, her başarısının Allah'ın yardımıyla gerçekleştiğini bilir. Bilgili ve akıllıdır. Sorunları savaşla değil, strateji ve teknikle çözer. Merhametlidir. Farklı topluluklara karşı anlayışlı davranır. Koruyucudur. Halkını dış tehlikelerden korumak için büyük bir çaba gösterir. Sembolik anlamı,